Sabah olmuş. Kahvaltımı aşağıda yapayım bugün. Akşamda da öğlene doğru havuza girerim. Şunları ısıtayım en iyisi ben. Tamam. Yemeğim de hazır oldu. Yemek yedikten sonra en iyisi artık dışarı mı çıksam ya? Neyse. Azıcık uyuyayım en iyisi. Gece yüzerim. Gece olunca. Ay, havuza gidecektim değil mi? Hemen en iyisi havuz kıyafetlerimi giyeyim. Tamam. Ay, denize de gidebilirdim ama deniz şu an gidilmez. Bayağıdan beri girmiyordum. Ay, bayağı yüzdüm. Azıcık daha yüzeyim bir 5 dakika, ondan sonra giderim. Ah, yüzmekten çok yoruldum. Azıcık da böyle durayım bari. Bir de bir atlayayım ya bir kez daha. Buradan atlamak çok eğlenceli. 1, 2, 3, wow. Ay kafam şuraya çarptı. Azıcık acıdı ama. Tamam. En iyisi çıkayım. Şurada havluya Alayım oturayım. Aa, havlumu unutmuşum. Ya da evde kuruyum. Evde daha hızlı kururum. Ya çıkamadım bir. Ay düşüyordum. Şimdi hemen kurulanayım birazcık. Kurulandıktan sonra ay, en iyisi üstümü değiştireyim artık ya. Üstümü de değiştirmeyi unuttum. Yeniden giyeyim. Ya da şunları giyeyim bu sefer. Şöyle üstüme şundan giyeyim. Altıma da şu pembe. Yok, şu pembe çok güzel durdu. Hatta dur, bunu yarın gezmeye giderken giyeyim. Ben başka bir şey giyeyim. <clears throat> Tamam, şimdilik bunu giyeyim. Üstüme de bu olur mu ki? En iyisi şunu giyeyim yani. Neyse uyuyayım. Ama dur, ondan önce bir akşam yemeği yiyeyim. Neyse bu sefer de odamdayım. Burada var zaten. Yemek yedikten sonra. Ya da ben bugün sabahlayayım ya. Aynen aynen. Sabahlama yerine gideyim. Ay. Uykum da yok zaten. Uykum gelince uyurum. Neyse. Azıcık da şurada oturayım. Ay, annemler büyük ihtimalle yarın falan gelecekler. Neyse ben diğer sabahlama yerime gideyim en iyisi. Ay, hiç hazır değilim. Neyse şu an hazırım. Burası da çok güzel. Direkt benim evimin üstü. Çok güzel burası. Neyse ya. Şurada daha çok eğleniyorum. Ne yapsam ki o sırada ben de? <clears throat> Ne yapabilirim ki ya? Buradan ineyim en iyisi, aşağıdan ineyim. En iyisi azıcık ben de televizyon izleyeyim. Ne yapayım? Elimi de yıkayayım. Sabah elimi yüzümü yıkamadım. Neyse zaten gene sabah oluyor. Ben azıcık şu dışarıda oturacaktım. Neyse sonra arka bahçeden gidip otururum ya. Ya da şimdi mi gitsem? Azıcık televizyon izleyeyim. Zaten hemen sıkılıyorum televizyondan.
Ay, tamam. Sıkıldım. Kapatayım. Ya da şezlongda da oturabilirdim ya. Sabah olmuyormuş da. Neyse bir şey olmaz. Saat kaç? 2 olmuş. Daha çok var. Neyse benim hala uykum yok. Kalkayım en iyisi. Ay, hatta dışarıda çıkabilirim. Ama neyse. Keşke önde ayrı bir havuz olsaydı. Burada da şezlong var ya. Neyse güzel evim gene de. Ay. Yıldızlar izlemek çok eğlenceli. Neyse ya, sıkıldım. Yani sıkıldım. <clears throat> Şimdi ne yapayım? Aslında buraya araba almaya gerek yok mu? Garaj almaya gerek yokmuş ya. Arabam yok zaten. Duş mu alsam ya? Aa evet, havuza girdim ben bugün. Duş aldıktan sonra. Ay duşum bitti. Ay, yanlış yere gidiyorum ben ya. Soğuk. Hemen üstümü değiştireyim. Duş aldım zaten sonuçta. Aha sabah oluyor. Bugün giyeceğim kombini giyineyim. Ay, sabahladım gerçekten. Hiç yorucu değildi. Bugün de denize gideyim. Ama daha da yıkadım. Neyse bir şey olmaz ya. Hemen kahvaltımı yapayım da bugün kahvaltımı dışarıda mı yapsam? Neyse ben aç değilim pek ama gene de yiyeyim birazcık. Bugün gezeceğim çünkü. Şurada ocağı açalım. Neyse elimi o olana kadar. Hı. Ben bir de bir şöyle elimi yüzümü de yıkayayım. Ah. Hı. Gidiyoruz. Ha, evet. Bir de bir tuvalete yeri yapayım. Ama yemeğim de olmuştur. Olmuş. Dünkü oturduğum yere oturdum. Yemekten sonra. Ay, yemeğim de bitti. Dişlerimi fırçalasam mı ki? Fırçalayayım ya.
Tamam. Evet. Azıcık alalım. Tamam. Bugünkü kombinim motorumla çok uyumlu. Pikniğe de gitsem. Burada da daha hiç arkadaşım yok. Buraya daha yeni geldim. Ay. Buradan nereden gidiyoruz ki? Şu aralıklardan her yer deniz zaten. Ha, şuradan gidiyorduk değil mi? Akşam da gezersek ben ışıklarımı açarım. Çalışıyor artık herhalde bir bakayım. Evet çalışıyor. Ay çarpıyordum az kalsın bir şey. Gideyim hemen. Ay. Arkadaşlar ikinci parttan devam edeceğim. 10 dakikada olmuş. Sizi çok seviyorum. Bay bay.